Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare tarifini paylaşacağım. Tam kıvamında gerçekten garanti veriyorum. Tarife birebir uyarsanız gerçekten ağza dağılan şahane bir şekerpare elde edeceksiniz. Bu tarifi vermek istedim çünkü ben defalarca denedim tarifi ve sonunda tutturabildim. Bu annemin tarifiydi. Dilerseniz şimdi malzemeleri tanıtayım. Burada 200 gram margarin, bir tane yumurta, bir tane yumurtanın akı, bir tane yumurtanın sarısı. Bunu üzeri için ayırdım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 3,5 yemek kaşığı irmik, bir bardak bir parmak eksik pudra şekeri var. Şimdi ilk önce şerbetini yapmaya başlayalım. Çünkü şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. En önemli püf noktalarından bir tanesi bu arkadaşlarım. 4 su bardağı su koyuyorum burada. Hani bunu birebir ölçüde yapıyoruz. 4 su bardağı su, 4 su bardağı da şeker koyacağım. Bir dilim de küçük bir dilim de limon koyacağım. Ve kaynamaya bırakacağım şerbeti. En önemli püf noktalarından bir tanesi şerbeti kaynattıktan sonra hani kaynamaya başlayacak şerbet, ondan sonra bir dakika daha kaynatacağız. En önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Şöyle şimdi şekeri atıyorum. Yani şekerpareyi normalde yapamıyorum diyenler vardı. İnanın bu tariften sonra yapmaya başlayacaklar gerçekten. Ben şekerpareyi çok severim. Bence sevmeyen de yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle dibinde kalanı da koyuyorum ki ziyan olmasın. Şöyle limonu da sıkıyoruz. Olduğu gibi içine atalım. Şimdi kaynamaya geçsin şerbetimiz. Biz hamurumuzu yapalım. Şerbetimiz kaynarken biz de hamurumuzu hazırlamış oluruz. Şöyle geçelim. 200 gram margarin varsa siz tereyağı kullanın, problem değil. 1 su bardağı pudra şekeri, bir parmak eksik olacak. 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri. 200 milimlik bardaklar bunlar. Şöyle 3,5 yemek kaşığı irmik var burada. Bir tane vanilya atıyorum. Bir tane yumurta, bir tane yumurtanın akı, bir tane yumurtanın sarısını üstü için ayırıyoruz. Unu eklerken kabartma tozunu ekleyeceğim. Şimdi ellerimizle bu ürünlerin hepsini birbirlerine geçecek şekilde karıştırıyoruz. İyicene Karışsınlar. Önemli olan püf noktalarından bir tanesi de lütfen unu kontrollü atın. Çünkü kontrollü atmazsak istediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Ben toplamda bu tarifte yaklaşık 4,5 su bardağı un kullandım. Ama siz lütfen kontrollü ekleyin ununuzu. Birazdan daha iyi yoğurmak için tezgaha alacağım zaten. Gördüğünüz gibi ben de unu kontrollü bir şekilde kullanıyorum. Ürüne iyicene şöyle kıvamını verdim. Hamurumuz artık ele yapışmayan yumuşacık bir hamur. En önemli püf noktalarından bir tanesi daha yumuşacık bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Gerçekten yumuşak olacak hamurunuz. Ele yapışmayacak ama yumuşacık. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Eğer yumuşak olmazsa hamurunuz, şerbetiniz de iyi olmazsa şekerpare kıvamı tutmayacaktır. Verdiğim ölçülerde yaparsanız gerçekten şekerpareniz tutacaktır sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Çok güzel. Şimdi ürünümüze şekil veriyoruz. Ben yuvarlak şekil tercih ettim. Diğer yumurta sarısını da üstüne süreceğim. Dilerseniz siz başka bir şekilde verebilirsiniz. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok sevgili arkadaşlarım. Çünkü zaten içinde yeterince şerbet de görecek. İçinde yeterince yağ da var. Bu tarz tatlılarda tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Ben yağlamıyorum. Şerbetimiz burada kaynıyor. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra, fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra 1 dakika kaynatıyorsunuz sevgili dostlarım. Pastanenin şekerparelerde kullandığı şerbet tarifi bu. Kaynamaya başladıktan, fokur fokur olduktan sonra 1 dakika kaynatıyorsunuz. Sonrasında soğumaya bırakıyorsunuz şerbetinizi. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynadı. Ben altını kapattım. Soğumaya aldım. O sırada da tatlımı da 175 derece fırında üstü kızarana kadar pişirdim. Şimdi sıcak tatlıya soğuk şerbet veriyorum dostlarım. En önemli püf noktalarından bir tanesi de bu. Sıcak tatlıya soğuk şerbet. Gerçekten bu önemli püf noktalarından bir tanesi. Zaten bu tatlının 3 tane önemli püf noktası var. Biri hamurunuz yumuşak olacak. 2. Şerbetiniz soğuk, tatlınız sıcak olacak. 3. Kontrollü bir şekilde un ekleyeceksiniz ki yumuşak bir hamur elde edesiniz. Bu tarifi birebir uygulayın. Gerçekten tutacaktır. Ben garanti veriyorum bu tarifte. Bu annemin tarifidir. Zaten pastanelerde de bu şekilde yapıyorlar.
Şerbetini ekledim sevgili dostlarım. Ağızda dağılan şahane bir şekerparemiz olacak İnşallah. Şimdi bir tepsiyle üstünü kapatacağım. Şöyle bekleteceğim. Yaklaşık bir saat, 2 saat dinlense soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Çünkü biraz şerbetini çekmesi gerekiyor. Ben bir saat bekledim. Bir saat sonra açtım. Şu an Hindistan ceviziyle süslüyorum. Siz isterseniz Antep fıstığı, isterseniz ceviz süsleyebilirsiniz. Benim elimde Hindistan cevizi vardı. Ben Hindistan ceviziyle süslemeyi tercih ettim. Şöyle bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ağızda dağılan şahane bir şekerpare. Denemenizi ısrarla ve ısrarla tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.